Yerde namaz kılarım. Sağına soluna minderi koyarım devrilmesin diye, oturturum düzgün bir yere. Onun göreceği yerde namaz kılarım. Namazım bitti, dua edeceğim. Getirir kucağıma oturturum, dizime oturturum. Elimi açarım, onun da elini açarım, beraber dua ederiz. Bebeğin gönlüne, ruhuna işler o manzara. O fotoğrafı çeker, hafızasına atar. Namaz kılan büyüğünü görmek, dua eden büyüğünü görmenin fotoğrafını çeker, hafızasına atar. Yarın o anlam kazanacak. Dolayısıyla bebeklerin taklit etme özelliğinden yararlanmamız lazım. Bir bebek doğdu. İsim konulacak değil mi? Kaç güne kadar isim konulması lazım? Kaç güne kadar? Yedi güne kadar. Yedi güne kadar isminin konulması lazım. Ne yapıyoruz? Bir hoca efendi buluyoruz. Bir ilim, irfan ehli buluyoruz. Bir aile büyüğü de olabilir. Ona götürüyoruz. Ne yapacak o? Kulağına ezan okuyacak. Dikkat edin büyüklerim. Önce kulağa ezan okunur, kamet getirilir, ardından ismi konulur. Bizim kültürümüzde böyle değil mi? Önce ezan, kamet, sonra isim. Bu şu demektir. Ey Müslümanlar! Çocuklarınızın Müslümanlığını doğdukları andan itibaren ciddiye alın. Bakın hemen Resulullah Efendimiz onların kulağına ezan okutuyor. Şu sorulabilir. Ya hocam bebek ne anlar ezandan? Anlamaz ki. Zihni anlamayabilir. Onun kalbi, onun ruhu anlar. Allahu Ekber, Allahu Ekber sesini bir duysun. Eşhedü en la ilahe illallah sesini duysun. Sesini duysun onun ruhu. Tohum atılsın onun kalbine, onun ruhuna. O tohum zaman içerisinde çatlayacak, büyüyecek, kocaman bir ağaç olacak. Dolayısıyla bizde çocukların din eğitimi ne zaman başlar? Evet, doğmadan önce başlar ama startı ne zamandır? Kulağa ezan okuduğumuz an çocuğumuzun din eğitimi başlamış demektir. Güzel isim koyarız. Çocuklarımıza güzel isim koymamız lazım. Kişiliği için önemli. Çift cinsiyetli isimlerden kaçınalım. Hem kadına giden hem erkeğe giden isimler sakıncalıdır. Onların cinsel kimliğinin gelişmesine mani olur. Bir kız çocuğunun kadın gibi olmasına mani olur. Bir erkek çocuğunun erkek gibi olmasına mani olur. Çift cinsiyetli isimler.
Bu memlekette az önce baktım ben istatistiklere. iki bin on beş yılında binlerce çocuk doğdu. Erkeklere en çok konulan isim hangi isimdir dersiniz? Türkiye'de iki bin on beş yılında doğmuş olan erkeklere en çok hangi isim konuluyor? Yusuf ismi. Yusuf. İkinci sırada Eymen ismi yükselmiş. Evvelce bu yoktu. Eymen ismi. Üçüncü sırada Mustafa ismi. Bakın en çok konulan isimler. Dördüncü sırada Ömer ismi. Beşinci sırada Berat ismi. Altıncı sırada Miraç ismi. Yedinci sırada Ayaz ismi. Bak bu da yeni girmiş. Sekizde Ahmet. Dokuzda Mehmet. Onda Muhammed. Elhamdülillah bu toplum Müslüman toplum ki çocuklarına da hep siyerdeki bizim büyüklerimizin isimlerini koymuşlar. İsimler, isim müsemmaya tesir eder. İsim kadere dahi tesir eder. Bir insanın kaderine tesir eder isim. Onun için danışarak, büyüklerin görüşlerini alarak güzel isimler koyalım. iki bin on beş yılında doğan kız çocuklarına en çok hangi isim konulmuştur diye tahmin edersiniz? Geçen sene Zeynep ismiydi. Daha doğrusu geçen seneye kadar hep Zeynep ismi en çok konulan isim olurdu. iki bin on beşte değişmiş. Elif ismi en çok konulan isim olmuş Türkiye'de. Birinci sırada Elif, ikide Zeynep, üçte Hiranur, dörtte Miray, beşte Zehra, altıda Ecrin, yedide Azra, sekizde Eylül, dokuzda Defne, onda Nehir. ellisi de var da kız çocuklarının isimlerinde dini isimler biraz yerlerini kaybetmişler. Bak erkeklerde ilk ellide çok milli kimliğimize, dini kimliğimize, ahlakımıza uygun çok güzel isimler var erkeklerde. Kızlarda çeşitlilik daha da artmış. Buna dikkat edelim. Kadere tesir eder. Ninniler söylemek yabana atılmaz çocuğun eğitiminde ninniler söylemek. Bizim memlekette bir dönemler çok ninni söylenirdi. Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, kov bostancı danayı, yemesin lahanayı. Şimdi Allah aşkına bunu dinleyen bir bebek olsa, siz ayağınızda sallıyorsunuz bebeği. Çocuk en çok hangi isimleri duyuyor? Dana, lahana, bostan. Çocuğun ne ruhuna katkısı var, ne kalbine katkısı var, ne ahlakına katkısı var.
Buna yine şükür, ben Erzurum'da birisi anlatmıştı. Cenab-ı Hak seksen bir ilye gitmeyi lütfetti. Erzurum'da biri el kaldırdı konferansta, dedi ki hocam daha beterini söyleyeyim. Nedir dedim. Dandini dandini danalı bebek. Annesi maymun, babası şebek. Ağzına almış meme tıpası. Uyusun da büyüşün eşek sıpası. Ya bir ninni bu kadar da bozulur mu? Ama size Osmanlı kültüründen bir ninni söylüyorum. Çünkü ninniler çocuklarımızın din eğitiminde önemlidir. Hu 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 Allah. Sen uykular ver Allah. Oğlum büyür inşallah. Herkes desin maşallah. Olmadı mı şimdi bu? Hu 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 yavrum. Ninni ile uyu yavrum. Allah sana lütfetsin. En güzel huyu yavrum. Bu ninni, bu ninniyle besle, büyüyen bebek Allah'ın zikrine aşina olur. Hu hu zikrine aşina olur. Allah ismine, maşallaha, inşallaha aşina olur. Allah'a zikredenlerden olur. Bir de söyleyeni düşünün, o da dua etmiş olur. Oğlum büyür inşallah, herkes desin maşallah. Dua etmiş olur. Ninniler geri gelsin. Ninniler geri gelsin. Bu ninnilerle çocuklarımızı büyütelim. Çocuklarımızın ilk din öğretmeni annelerimizdir. Çocukların ilk din öğretmeni okuldaki din öğretmenleri değildir, annelerdir. Onun için anneleri destekleyelim. Onların din eğitimi almalarını destekleyelim. Çünkü onlar kanalıyla bebeklere, çocuklara bu din nakledilecek, aşılanacak. Ondan öğrenecekler. Annelerin, babaların örnek olması çok önemli. Mesela ezan okunduğunda televizyonun sesini kısan bir babayı çocuk gördüğü zaman sorabilir. Baba niye televizyonu kıstın? Ezan okunuyor oğlum. Ya da Kur'an-ı Kerim okunduğu zaman sessizce dinleyen bir babayı gördüğü zaman çocuk, niye susuyorsun anne? Niye susuyorsun baba? Kur'an okunuyor oğlum. Çocukta ezana saygı, Kur'an'a saygı böyle görerek gelişir. Çocuklar gördüklerinden daha çok etkilenirler. Çok şey söyleyebiliriz biz çocuklara ama gördüklerinden etkilenirler.
Yine namaz kılan büyüğünü germek, görmek. Besmele ile yemeğe başlamak. Onun için bir sofra kurulduğu zaman, sofrada çocuklar da varsa bazen o besmele çekme görevini ona verelim. Hadi Enes, sen başlat bakayım. Bismillahirrahmanirrahim desin Enes. Herkes onun besmelesiyle başlasın. Elhamdülillah ile sofra tamamlansın. Öğretelim besmeleyle iş yapmayı. Çünkü gördüklerinden etkilenirler. Bir şey deneyelim. Büyüklerim, kardeşlerim, bir şey deneyeceğiz. Herkes ellerini birbirine sürterek bir elini ısıtsın. Hadi bir şey deneyeceğiz şimdi. Ama beni pür dikkat dinleyeceksiniz. Can kulağıyla dinleyeceksiniz beni bak, can kulağıyla. Kulağınız bende olacak. Herkes elini ısıtsın. Sürtün, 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 sürtün. Kulağınız bende mi? Sürtmeye devam edin. İyice elleriniz ısınsın. Herkes elini ensesine götürsün. Hadi. Bak. Ense burası mı? İnsanlar gördüklerinden etkilenirler. Beni can kulağıyla dinleyin dedim. Bak dilim bir şey söyledi, elim başka bir şey yaptı. Sizler de benim yaptığım gibi yaptınız. Çocuk gördüğünden etkilenir. Bir yere gittik, namaz kılacağız. O esnada baba yoktu, çocuk oradaydı. Kıbleyi bilemiyoruz. Çocuğa sorduk. Yavrum dedik, baban namazı nasıl kılıyordu? Önce gitti çocuk seccadeyi buldu getirdi. Babam namaz kılmaz ama annem şuraya doğru kılıyordu dedi. Çocuk seccadeyi serdi. Çocuk seccadenin nerede olduğunu biliyor. İyi gözlem yapar. Babasının namaz kılmadığını da yakalamış. Annesinin namaz kıldığını yakalamış. Kıblenin nerede olduğunu da biliyor. Çocuklar çok büyük gözlemcidirler. Zaten şu gözden kalbe giden kanallar çok güçlüdür. Kulaktan daha güçlüdür. Bu bilimli olarak da ispat edilmiş. Gözlerden kalple bağlantısı çok güçlüdür. Gözler kalbe tesir eder. Gördüklerinden etkilenirler. Tamam mı? beş altı dakikamız varmış. Peki. Çocuklar oyuna bayılırlar, bayılırlar. Oyun oynamaya, oyuncaklara bayılırlar. E madem çocuk oynamaya bayılıyor, oyuncağa bayılıyor, ben dinimi öğretmek için onların oyuncaklarına dikkat ederim. Mesela yapboz veririz biz çocuklarımıza. Yapboz.